Sırbistan'dan başkent Belgrad'daki Sırbistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan herkese merhaba. Cumhurbaşkanımızın Sırbistan seyahati çerçevesinde düzenlenecek Dış Ekonomik İlişkiler Kurulumuzun Türkiye-Sırbistan İş Forumu çerçevesinde burada bulunuyoruz. 77.474 kilometre karelik yüz ölçümüne sahip 6.8 milyon nüfusuyla Sırbistan, Güneydoğu Avrupa'da, Balkanlar'da çok önemli bir ülke. Kişi başına geliri 9503 dolar. Ülkede sanayi, hizmetler, madencilik ve tarım önemli bir istihdam oluşturmakta. Mısır, buğday, elma, şeker pancarı, dağ meyveleri, patates ülkenin en önemli 6 tarım ürününü oluştururken ülkenin kuzeyinde petrol çıkarılmakta. Dolayısıyla o bölgede petrol ve petrokimya tesislerinin, rafinerinin bulunduğunu görüyoruz. Linyit, kurşun, demir ve bakır cevherleri de Sırbistan'da çıkarılan madenler arasında yer alıyor. Sırbistan net ithalatçı bir ülke. İlk 5 ihracatını yaptığı ülkeler arasında ülkemiz yer almıyor. Ülke en çok ithalatını ve ihracatını Almanya'dan yaparken ülkenin ithalatında ülkemiz 5. sırada yer almakta. 2009 yılında Avrupa Birliği'ne aday ülke statüsü kazanan Sırbistan resmi üyelik müzakerelerine ise 2014 senesinde başlamış. Türkiye ile dış ticareti 1 milyar 933 milyon dolar. Bu dış ticaretin 1 milyar 485 milyon dolarlık kısmı 2021 senesinde ülkemizden Sırbistan'a ihracat şeklinde gerçekleşmiş. Dolayısıyla önemli bir dış ticaret fazlası verdiğimiz bir ülke konumunda Sırbistan. Sırbistan dost bir ülke. Türkiye ile ilişkilere çok önem veriyor. Bugün gezi esnasında da bunu görüyoruz. Hakikaten Türkiye Sırbistan için çok önemli bir ülke. Ekonomik anlamda, siyasi anlamda, bölgesel güç anlamında. Sırbistan'ın başkenti Belgrad 1.2 milyon nüfusa sahip. Yine il nüfusu 1 milyon 658 bini buluyor. Dolayısıyla 6.8 milyonluk nüfusun yarıdan fazlasını başkentte yaşadığını görmekteyiz. Belgrad, Sırpça Beograd, yani Beograd beyaz şehir anlamına gelmekte.
Hakikaten çok güzel bir şehir. Kanuni Sultan Süleyman 1521 senesinde ordusuyla beraber Belgrad'ı Belgrad Seferi'yle fethediyor. Zaman zaman Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla el değiştirse de çok uzun yıllar, 3 asırdan fazla Osmanlı'nın bir parçası olarak Belgrad'ı görüyoruz. Hatta ilk yıllarda fetih sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nda İstanbul'la beraber nüfusu 100 bini geçen iki şehirden biri Belgrad. Daha sonradan Sırbistan Prensliği 1878'den itibaren biliyorsunuz Osmanlı'dan fiilen zaten bağımsızlığına kavuşmuş olan Sırbistan Prensliği'nin de facto de jure duruma dönüştürmesi ve 1882'de Sırbistan Krallığı'nın kurulmasıyla beraber de Belgrad başkent konumuna geliyor. Ancak Belgrad'ın kuzeyinde Zemun bölgesi Avusturya Macaristan'ın parçası Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar. Birinci Dünya Savaşı sonucunda bu iki parça birleşiyor ve bugünkü Belgrad oluşuyor. Dolayısıyla bu Zemun tarafında özellikle Orta Avrupa mimarisini, Avusturya Macaristan mimarisini çok net olarak görmeniz mümkün. Çok güzel bir şehir dedik mimari açıdan, kültürel anlamda, ancak özellikle 1941 senesindeki Nazi Almanya'nın bombardımanının sonucunda 24 bin kişinin öldüğü Nazi Almanya'sının bombardıman sonucunda çok büyük tahrip görüyor ki 1944'te bir daha Naziler şehri bombalıyorlar. Çok savaşlara sahne olmuş bir şehir. Dolayısıyla büyük bir yıkım da Belgrad'da yaşanıyor. Ancak günümüze çok sayıda yine de tarihi eserin geldiğini görüyoruz. Belgrad'da Osmanlı yönetimi iken 250'nin üzerine cami varmış. Bugün baktığımızda ibadete açık Bayraklı Camii var. Osmanlı dönemine dönük çok fazla eserin günümüze gelmediğini söyleyebiliriz. Belgrad, Tuna Nehri'nin en önemli kolu olan Sava ile Tuna'nın birleştiği plato üzerine inşa edilmiş. Dolayısıyla bu iki güzel akarsunun şehre kattığı da çok güzel bir doğal mimari var. Köprüleriyle, nehirlerin yan yerleşimleriyle hakikaten çok güzel bir kompozisyon çiziyor. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra 1948 yılından itibaren Tito döneminde şehrin yeni bir şehir inşa edilmiş. Onda Novigrad, yani yeni şehir ismi verilmiş. Bugün de bu bölge çok sayıda ofis merkezine, otele, kongre merkezine, yine iş merkezlerine ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla şehirde modern mimariyi, işte Kale Meydanı tarafında özellikle Birkaç asır öncesine ait mimariyi, yine 18. 19. yüzyılda Avrupa'daki farklı mimari akımların kompozisyonunda görmemiz mümkün. Sırbistan ekonomisi de turizmde önemli bir yer sahibi ki Belgrad en çok turist alan yerlerin başında geliyor. Pandemi öncesinde 1.8 milyon turist ağırlamış ülke. Pandemide 2020'de bu 500 bin altına düşmüş. Tekrar yaralar pandeminin azalmasıyla beraber, karantinanın bitmesiyle yaralar sarılmaya çalışılıyor. Ve turist sayısının ciddi manada arttığını görüyoruz. Türk turistler tarafından da vize olmaması sebebiyle ve yine özellikle kültürel benzerlik açısından çok tercih edilen bir ülke Sırbistan ve başkent Belgrad. Mutfağımızda da ortak öğelere çok görüyoruz. Sarma, güveç, cevap dedikleri kebap, yine köfte, Sırbistan mutfağıyla mutfağımızın ortak unsurları arasında yer alıyor. Oldukça lezzetli bir mutfağı da olduğu Sırbistan'ın söylenebilir. Evet, ben Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dan, Sırbistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün burada olmamıza vesile olan Türkiye-Sırbistan İş Forumu'nun dün Türkiye-Bosna Hersek İş Forumu'nda olduğu gibi mükemmel, başarılı bir şekilde icrasını diliyorum. Herkese güzel günler olsun. Belgrad'dan selamlar.